Merhaba Marmelat. Nasılsın? Dışarıyı mı seyrediyorsun? Bakayım kimler varmış. Bakayım. Oo, arabalar gidiyor. Hiç konuşmadık bugün, nasılsın? Anneciğim, iyi misin? Hani pati ver bana. Küstün mü benimle? Bugün seninle hiç ilgilenemedim. Niye arkanı dönüp bakıyorsun? Bana bak bana, ben konuşuyorum Marmelat. Anneciğim, neden bana yüzüme bakmıyorsun? Küstük mü biz seninle yoksa? Bakayım gözlerine. Aç gözlerini bakacağım. Gözlerini aç bakacağım. Aç gözlerini bakacağım. Aç. İyice aç, iyice aç. Kocaman aç, kocaman, kocaman. Kocaman aç bakayım. Kocaman aç anneciğim. Bakayım. Bir daha daha aç. Bir daha daha aç anneciğim. Kocaman aç. <gasps> Çok güzelmiş Marmelat'ın gözleri. <laughs> Aşk Marmelat çünkü. O bir prenses. Değil mi anneciğim? Kocaman aç bakayım gözlerini. Bakayım. Bakayım o gözlerini. Bakayım o güzel gözlerini anneciğim. Bakayım. Ay çok güzelmiş benim maşallah kızıma. Maşallah benim güzel kızıma. Evet. Benim kızım akıllı diyorum. Hepsine söylüyorum bunları. Hepsine söylüyorum. Benim kızım akıllı. Değil mi kızım? Onun çimen gözleri var çünkü. Akıllı benim boncuk gözlüm. Değil mi aşkım? Değil mi hayatım? Abo. Annem.